Herkese <clears throat> selamünaleyküm. Kolay gelsin hocam. Arkadaşlar burası Çayda. Soner arkadaşımızın, kendisi Ankara'da görevli bir arkadaşımız. Geçen yıl burayı budamıştım. Bu yıl tekrardan yine budadım. Uç vurmadan budadık arkadaşlar. Devamlı uzun sürgün bıraktık. Ağacımızın hiçbir verim alınmadığı ve göz olmadığı için öyle dedi arkadaş. Bu zamana kadar hiçbir meyve alımı olmadı. Çok nadir diye. Geçen yıl bıraktığım uçlarda arkadaşlar meyve gözleri bu şekilde. Yani uç vurmadığım bütün meyve gözlerinde arkadaşlar böyle çok güzel meyve gözü olmuş. Her dalımızda meyve gözü var arkadaşlar. Bunlar şu anda yine aynı. Uç vurmuyoruz arkadaşlar. Uzun uzun sürgün, genç sürgünlerimizi uzun bırakıyoruz arkadaşlar. Geçen sene burayı bırakmıştım bu şekilde arkadaşlar komple. Buraya kadar komple göz. Bu yıl kirazda 40 kasa falan kiraz aldı. Yani çok güzel kiraz oldu dedi, 40 kasa. Yani burası bir fidanlık. Yani şimdiye kadar, bu yıla kadar hiç arkadaşlar o kadar meyve, sadece yemelik meyve olduğunu söyledi. Ama ticari amaçlı hiçbir meyvesi olmadığını söyledi. Arkadaşlar şu anda buralar liderli budama. Dışa doğru açıp uç vurmadan sürgünlü götürüyoruz. Buyurun. Bakın bu geçen yılki sürgünümüz böyle. Hep meyve gözü. Bu da aynı. Bunlar hep aynı şekilde bakın arkadaşlar. Bu taze uçlarımıza, yani sürgünlerimize devamlı bırakıyoruz. Hiçbir zaman uç vurmuyoruz. Ağaçlarımız dengeli gidiyor. Hep meyve gözü. İçindeki şeyler falan. Bak belleri komple meyve gözü çakmış. Allah izin verirse bu yıl daha bir güzel. Tabi dolu, afat olmadığı sürece gerçekten çok güzel bir meyve gözü oluşmuş ağacımızda. Yani bu yıla kadar hiçbir zaman böyle meyve gözü olmamış. Burayı da bir arkadaşımıza budatmışmış. O da hep kısa uç vurmuş. Yani ağacımızı sert budamış arkadaşlar. Çöğür böyle 4-5 yaşındaki ağacımız sert budanmaz arkadaşlar. Ağaç zayıf olursa şayet, gelişimi yavaş olursa geri basım denen şekilde sert budama yapabilirsiniz. Ağacımızın boyunu düşürebilirsiniz ama ağaçlar sağlıklıysa mümkün olduğu kadar ağaçlarımızı yıpratmamak şekilde arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, aradan çıkardığımız obur dallar. Ha içinde yine koyuyoruz. Bakın taze yine. Hepsini de sıyırmıyoruz arkadaşlar. Bunlar da gelecek yıl, bu gördüklerinizde gelecek yıl tekrardan arkadaşlar göz yapacak. Yani hepsini, obur dallarının hepsini almıyoruz. Fazladan içeriği kapatan, gereksiz olan obur dallarımız alıyoruz. Şu sıralar hep budanmış. Budanmayan sıralarda bunlar arkadaşlar. Bunlar da budanmayan. Aldığımız, çıkardığımız budakları arkadaşlar, şunları, bunları çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın içeride şöyle dik giden, içeriye baskı uygulayan, böyle uzayıp giden, yani iç tarafa bu şekilde içe baskı uygulayanları alıyoruz. Ve arkadaşlar şuradan da buradan da dışa doğru şöyle açıyoruz. Yani şu yeni sürgüne. Bakın bunu da geçen yıl böyle yaptık. Meyve gözü çakıyor ağaç. Yani ama bunlara bu şekilde kısa meyve gözünden buralardan vursak mı bu ağaç bu yıl meyvesini alırsınız. Gelecek yıl bu ağaç tekrardan komple meyveye değil sürgüne gider. Onun için de biz arkadaşlar mümkün olduğu kadar meyve ağacımızı meyveli, meyve gözlü ve gelişimi de mükemmel şekilde gitmesini sağlıyoruz. Hem ağacımız gelişiyor, etrafını açılıyor, hem göz yapıyor. Bakın arkadaşlar, her budağımızda göz var. Her budağımızda göz var. Bu arkadaşımız Ankara'da dediğim gibi görevli. İsmi de Soner arkadaşlar. Özellikle bana dedi, Ramazan abi yine sen geleceksin. Özellikle seni istiyorum. Demin de ziraat çaydan, ziraattan arkadaşlarımız geldi, ilçe tarımdan görevli. Onlar da buradaydı. Onlar da budama şeklimizi beğendiler. Onlara da teşekkür ederiz. Yapılan işin doğru bir iş olduğunu, bu şekilde gidilmesini, gelecek yıl nasip olursa uç vurma şeklini, o da şu anda değil, gelecek yıl eğer ucumuzda hala yukarıya doğru gitme yönelim olursa ona göre biraz aşağıya uçtan vuracağız, durdurmaya gideceğiz yani. Yani ağacımızı tekrardan dışarı doğru açacağız arkadaşlar. Ben tekrardan Ramazan Güven, Güven Budama arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Genellikle klasik ağaçlar olduğu için insanlara klasikte anlatacak bir şey kalmıyor. Şöyle kalmıyor. Ağacımız zaten gelişmesini tamamlamış. Yani gereksiz kuru dallarını, fazlalık dallarını onları çıkarıyoruz. Onlar da yani size birebir işleyebileceğim konu olmadığı için böyle güzel bahçeler buldukça onların ne şekilde budanması gerektiğini, nasıl bir Yol izlenmesi gerektiğini anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Yaptırmak isteyen arkadaşlarımıza da YouTube kanalımızda var. Bütün medya şeylerinde Güven Budama diye girdiğiniz zaman sayfamız var arkadaşlar. Orada telefon numaralarımız da var. Ulaşmak isteyen arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışırız. Herkese kolay gelsin. Bereketli yıllar. Bahçemizde böyle güzel arkadaşlar. Böyle çamlığın dibinde. İşte bu ağaçlarımız şu anda budancık arkadaşlar. Bu ikinci yılım burada. Geçen yılla bu yıl. Yani ilk yılımda arkadaşımız dediğim gibi 40 kasa falan kiraz almış. Şimdiye kadar sadece yemelik oluyormuş. Ama şimdi ağacımızı meyveye oturttuk. Bir yılda göz yaptırdık. Geçen yıl oldu. Bu yılda tekrardan meyve gözlerimiz kendini gösterdi arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.